Muğla Valiliği tarafından hazırlanan Muğla'nın Değerleri belgesel serisinin bu haftaki bölümünde kentin yaklaşık 200 yılı aşkın geçmişe sahip coğrafi işaretle tescillenmiş özel lezzetlerinden Muğla Saraylısı ele alındı. Yörük kültüründen günümüze uzanan Saraylı tatlısının hikayesinin anlatıldığı bölümde özellikle kız isteme merasimlerinde hazırlanan bu geleneksel lezzetin taşıdığı anlamlar izleyicilerle buluşturuldu. Yörükler döneminde Saraylı tatlısının tam ortasına yerleştirilen sarı lira yani altın, bereketin, saygının ve verilen değerin simgesi olarak öne çıkıyordu. Zaman içerisinde Sarı Eli ya da Sareyli olarak anılan bu tatlı, halk dilindeki değişimle birlikte bugün bilinen adıyla Muğla Saraylısı olarak anılmaya başlandı. Belgeselde Saraylı'nın tarihsel yolculuğu, altın koyma geleneğinin kökeni ve yörük sofralarından günümüz mutfağına nasıl taşındığı ustaların ve anlatıcıların diliyle aktarıldı. 2018 yılında Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından coğrafi işaretle tescillenen Muğla Saraylısı'nın sadece bir tatlı değil, Muğla'nın kültürel belleğinde önemli bir yere sahip miras olduğu vurgulandı. Belgesel, geleneksel değerlerin korunarak gelecek nesillere aktarılmasının önemine de dikkat çekti.
Ben Memduh Şahbaz, Muğla Özlem Pastanelerinin işletmecisiyim. 1955 doğumluyum. Kendimi bildiğimden bu yana Saraylı bizim evlerimizde yapılan bir tatlıydı. Bu tatlımız nereden baksak bir 200-300 yıllık. Yani Yörüklerin bu coğrafyada olduğu tarihten beri yaptıkları bir üründür. Bu orijinal aslında sarı liralıdır. Bizim çocukluğumuzda anlatılan hikayeleri ve yaşadık gördüklerimiz bayramlarda kız evine ziyarete giderken oğlan evi evinde bu tatlıyı yapar. Ortasına bir de sarı lira koyar. Şimdi ata lira var. Eskinin altını hediye götürür. Komşular da hatta o evdeki gelin adayıyla filan takılırlar. Sarı liralı geldi mi diye. Yani hediyeniz geldi mi? Bayramda o beklenilen bir şeydir. Biraz da tabii bu hali vakti yerinde kesimlerin bir ritüeli. 1985'te bu tatlı da artık yapılmıyordu. Yani kaybolan bir üründü. Bu ürünün ayrı bir lezzeti vardır. Buna alışkın bir daha kitlemiz vardı. Sonra bir yaşlı bir teyzemiz. O teyzemiz de kendi annesinden öğrenme zaten. Öyle bir nesilden nesile gelen bir şeydi. Şimdi rahmetli oldu Beyza teyzemiz, Beyza Turgul. Ondan rica ettik, sağ olsun. Geldi bize 2 gün tatlıyı yaptı. Ustalarımıza öğretti. İlk gün 2 tepsi yaptık, vitrine koyduk, bir saatte bitirdik tatlıyı.
Malzemesi yörüğün kendi ürettiği her şeydir. Buğdayını tarlasından kaldırıp su değirmeninde öğütüyor. Yağı beslediği hayvanların, keçinin, koyunun, kuzunun, ineğin sütünden elde ettiği tereyağı. Pekmez, sonra tabii şeker. Ve ceviz kendi yine tarlasından, bahçesinden topladığı ceviz. İstenirse tatlıda susam da kullanılabilir. Yani diyeceğim, elinde ne varsa onu kullanarak yaptığı bir üründür. Vatandaş adını da bile söyleyemiyorlar. Şu zaman içerisinde Sarı Eli diye bizim yerel ağzımızla biraz da etkili olarak Saraylı diye kullanılmaya başlandı. Biz bunu endüstriyel satış ticari hale getirdiğimizde Saraylı diye yazdık ama çoğunun dili dönmez. Sonra biz bunu Saraylı olarak düzelttik. Daha söylemesi kolay olsun diye. 2007 yılında endüstriyel tasarım tescilini de yaptırdık. Bu şimdi yörenin bir tatlısı olarak artık kabul edildi. Ticaret odamızda daha sonra bunun marka tescilini yaptırdı. Şu anda Muğla'nın markalı tescilli bir ürünüdür. Hakikaten kaybolan bir ürünü biz tekrar hayata döndürdük ve güzel de özel bir ürün oldu. Bu para kazanmanın dışında güzel bir duygu yani. Tekrar kültürümüzde bunun yerini almış olması ve bunda bizim katkımızın olması.
Eylesin davullu zurnalı.